80'lerin sonu ve 90'ların başında aralıklı da olsa Süper Lig'de yer alan Adana Demirspor, 1995'ten 2012'ye kadar geçen sürede ise Süper Lig'e çıkmak bir yana 11 sezon boyunca 2. Lig'de mücadele etti. Bu süreçte gelirleri büyük oranda azalan ve maddi açıdan çok zor günler geçiren kulüp, başkan bulmakta dahi zorlandığı bir dönem yaşadı. O günlerde elini taşın altına koyan Bekir Çınar, Adana Demirspor'u yaşatırken kendi hikayesi sona erdi. Bugünkü adıyla Süper Lig'in ilk iki sezonuna yalnızca Ankara, İstanbul ve İzmir takımları katılma hakkı kazanmıştı. Ligin 3. sezonu olan 1960-1961'de ise bu üç şehrin arasına Adana'da girdi. Adana Demirspor ilk kez çıktığı bu ligde bir sezon kalabildi ve bu heyecanı tekrar yaşamak için 12 yıl bekledi. Bu ikinci yükseliş uzun soluklu olsa da Demirspor 90'larda asansör takımı olmaktan kurtulamadı ve 3 kez daha alt lige, hatta 2. lige düştü. Ve 2000'ler, 21. yüzyıl Süper Lig'e yükselene kadar Demirspor için çok sıkıntılı geçti. Kulüp bu süreçte ilk kez tanıştığı 2. Lig'de 11, 1. Lig'de ise 10 sezon geçirdi. Özellikle 2. Lig'den yükselmek için eline fırsat geçse de 2007 ve 2008'de arka arkaya iki kez finalde kaybedip başa dönerek büyük yıkım yaşadı. Sportif başarısızlığının yanı sıra kulübün kasasında geçmişteki kötü yönetimlerin açtığı büyük bir delik vardı. Hal böyleyken kimse ateşten gömleği giymek istemedi. Kulüp kayyum riskiyle karşı karşıyaydı. Taraftarların bu şartlar altında kapısını çaldığı isim bir yabancı değil, gayet tanıdık biriydi. O dönem sorunsuz bir hayata sahip olan şehrin bilinen iş insanlarından Bekir Çınar teklifi geri çevirmedi. Taraftarlarla deplasmana giden, Adana Demirspor'la ilgili blog yazılarını okuyup tartışmalara katılacak kadar camianın içinde olan Çınar, başkanlık görevinde de taraftarın izinden gitti. Sırf taraftarlar istediği için Serie A takımlarından Livorno'yu hazırlık maçı yapmak üzere Adana'ya gelmeye ikna etti. İtalyanların sosyalist tribünleriyle ünlü takımı Livorno'yla taban tabana zıt bir siyasi partinin üyesi olmasına rağmen bunu kişisel meselesi haline getirmedi. Livorno hazırlık maçı teklifini kabul ederken bu aynı zamanda tam 29 yıl sonra Adana'ya yabancı bir futbol takımının gelmesi demekti. Çınar bunlar olurken tefecilerden borç alarak kulübün devasa borçlarını bir nebze olsun azaltmaya çalıştı. Bu sayede görevi devraldığı günlerde çok yakın olan kayyum tehdidini kulübün başından defetti. Futbol takımı da fena bir performans göstermedi ve sezon sonunda playoff aşamasına kaldı. Ancak penaltı atışları sonunda Tavşanlı Linyitspor elenip 2. Ligden bir kez daha kurtulamadı. O maçı taraftarların arasında tribünden izleyen Bekir Çınar adeta yıkıldı. Sezon sona erdikten bir süre sonra Başkan Çınar bir yerel televizyona çıkarak kulüp için yardım kampanyası düzenledi. Ancak kampanya beklendiği gibi sonuçlanmadı. Gecenin sonunda hayal kırıklığına uğrayan Bekir Çınar, Demirsporluların kolay kolay unutamayacağı şu cümleleri kurdu. Sevgili Adana Demirsporlular, biz yapılmayanı yapmak için uğraştık. Bir ilki başarmaya çalıştık. Ama şunu gördük ki Adana gerçekten sahipsiz. İş adamlarımıza çok büyük sitemlerimi gönderiyorum. Bunlar belki benim boyumu aşan laflar. Haddimi de aşıyorum ama bir camiayı temsil ediyorum.
Bir Samet kadar olamadık. O Samet'in yüreği kadar, küçük kumbarası kadar olamadık. İsmet Özel'in Yıkılma Sakın adlı şiiri şu dizelerle biter. Ama budandıkça fışkıran da bizleriz. Ölüyoruz. Demek ki yaşanılacak. Başkanlık görevi sırasında bozulan işleri ve kulüp için tefecilerden alıp ödeyemediği borçlar nedeniyle Bekir Çınar henüz 41 yaşındayken hayata veda etti. Ömrünün son günlerinde şikayet etmeden sırtında taşıdığı Adana Demirspor vefatından 2 yıl sonra 1. Lig'e, 2021'de ise Süper Lig'e yükseldi. Mavi Şimşekler geçtiğimiz sezonu Süper Lig'de 4. sırada tamamladı. Bu sezonsa tarihinde ilk kez Avrupa Kupalarında yer aldı.